Herkese merhaba arkadaşlar. Ay bu ne ya? Hı. Arkadaşlar merhabalar, videoma hoş gelmişsiniz. <laughs> Hoş gelmişsiniz.
Selamünaleyküm.
<laughs> Şimdi e, biz Horma'ya geldik. Horma neresi? Kastamonu'da bir. Bilmiyorum Horma dağın ismi mi yoksa bura ilçenin ismi mi bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle Küre Dağları Milli Parkı. Çok güzel. Bayılmak. Bayılmak.
Niye bağırıyorlar?
Şelale görünce ben. Hepinize merhaba arkadaşlarım. Nasılsınız? Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biz çok iyiyiz. Bugün geziye çıktık. Kampımızın ikinci, yok, üçüncü günündeyiz. Diğer günlerin vlogunu da şuradan izleyebilirsiniz. Şu köşeden tıklayarak. İkinci günümüz de gerçekten çok güzel geçti. İlk gün bir tık daha böyle boş geçti. İşte e, odaya yerleşme vesaire. Şu anda üçüncü gününde de geziye çıktık. Kamp alanından dışarı çıktık yani. Ve arkadaşlar çok güzel bir yere geldik. Böyle şelale burası. Zaten en başta da e, çekmiştim, videolarını buraya eklerim. Hormat mıydı? Neydi adı? Horma. Homa. Ay Horma. <laughs> Horma arkadaşlar burasının adı da Küre Dağları olarak geçiyor. Kastamonu Pınarbaşı ilçesindeymiş. Bugün altı buçukta kalktım. O da arkadaşlarımdan önce kalktım ki makyaj yapabilmek için. Sonra onlar yedide kalktı falan. Yarım saatte işte. Çünkü tek ayna olduğu için dört kişi kullanmak zor oluyor. Hiç ayna getirmemişim yanıma. Ve arkadaşlarım da getirmemiş. O yüzden hepimiz tek aynayı kullanmak zorundayız. Şimdi yürüyüşe çıktık. Spor ayakkabılarımızı giydik. Buradan da Kastamonu'nun merkezine gezmeye gideceğiz. Ben, beni biliyorsanız yeşillik alanına bayılırım. Aa, düştüm. <laughs> Daha en başında kaydım. Taştan kaydım bu arada. Taşlara basmayın, büyük taşlara.
Okay.
Burada ne diyor? üç C bir I ne bu?
Ne lan bu?
Neyse bunu anlamadım. Evet arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayınız.
Like atmayı.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. İzleyenlerin çoğu abone değil.
Ah ah dünya ah ah ah.
Senin YouTube'un var mı?
Hı hı.
Ciddi misin?
Evet.
Onu mu çekiyorsun şu an? Ha?
Ha?
Onu mu çekiyorsun?
Evet, vlog çekiyorum YouTube'a.
Ben Ebrar Lider.
Evet, liderimiz bizim.
Betül'ü çok seviyorum.
Aa, <laughs> enerjik, enerjik liderimiz.
Biricik Betül'üm. Ee, Betül'e abone olun. Betül'ü beğenin. Betül'e yorum yapın.
Arkadaşlar bakın duydunuz liderimiz. O ne derse biz yapıyoruz. Siz de yapın. <laughs> Sizin de bizim benim liderim sizin de lideriniz.
Tabii efendim.
O yüzden lütfen bir like atmayı unutmayın.
Bir de e, videoyu arabada başlatacaktım normalde. Aa, çok güzel. Videoyu arabada başlatacaktım da böyle şarkılar söyleyerek geldik. O ortam çok güzeldi ama belki birkaç videomuzu eklerim şuraya. Açılışı konuşmanı. Uydu kalp kötü tecrübeye. Ayna olsan yine bakmam sana. <laughs> Gel arkadaşlar, şu an burası sallanıyor bakın. Anlayabildiniz mi? <laughs> Çok güzeldi.
Bitirdik.
Bence eğlenceli bu arada ama evet sürekli öyle bir yerden yürümek sarmaz.
Evet. Tehlikeli de biraz.
Bir de ben şeyi çok seviyorum, bu sesi. Aynı zamanda yaprakların arasından böyle güneşler sızın, sızıyor ya.
Mükemmel, mükemmel.
Of, çok iyi. Benim doğa aşkım. Gezimize devam ediyoruz. Yaklaşık bir üç kilometre mi yürüdük? Yani şu an hala yürü, yürümeye devam ediyoruz ama iki buçuk kilometre falan yürüdük.
İki buçuk vardır.
Bir de bize böyle bir bandana verdiler hepimize. Sana da göster çantandakini. Çantamızı böyle bağladık. Yeşil. Çok güzel, dikkat çekiyor. Hani e, grupça geldiğimiz belli olsun diye. Bir kilometrenin sonunda bir köye varacağız. O köyde neler var bilmiyorum. Ve şu an kızlar çok kayıyor, dikkat edin. Biraz yokuş orası. Bir de böyle şeyler var. İşaretler var. X var, yuvarlak var. Sonra yuvarlağın yanında çizgiler var. Ve bunu ilk kez görüyorum ben. Evet, bu da anahtar gibiymiş. Bir de bizim ekibimiz çok ileride kaldı. Biz çok geride kaldık. Pardon, ileride kalmak ne demek? Biz çok geride kaldık. Kızlar çok geride kaldık ya. Kız <laughs> niye kızıyorsam? Yani korktum o yüzden. yedi yüz elli metre kalmış.
Evet, biz en arkadayız ha.
Evet. Ben değil mi? Bizden, bizim arkamızdakiler yok değil mi? Var mı bizim arkamızda?
Var.
Ha, iyi o zaman, çok da çok da en arkada değilmişiz. Bir de burada e, kırk üç tane farklı dünyada tek türü burada olan endemik bitki varmış.
Aa. Bilmiyorum.
Ve yüz yirmi dokuz tane de farklı kuş türü varmış.
Oraya çıkıyorsun.
Bana ne amına?
Yol ya. Bir bitmedi. En son yedi yüz elli metre kalmıştı. Şimdi beş yüz metre falan kalmıştır. Şelale sesi geliyor mu? Geliyor mu sesim?
Beni duyuyorsun değil mi?
<laughs> Ağaç. Kırılmış mı? Evet. Hayır, kırılmamış. Bükülmüş.
Hani büklüm büklüm boyu.
Tripodumu uzatacağım ve uzak çekim yapacağım. Şurada büyük bir delik var. Bakalım. Ah, telefon düşmesin. Şu deliği gördünüz mü? Orası nasıl mesela çukurlaştı? Çok merak ediyorum. Bunlarla acaba orman... <gasps> Tam bağla. İki defa bağla. Furkan düştü. Bir aradan kaçsaydı. Şöyle bir yol var önümüzde. Bayağı bir gideceğiz. Buradan bayağı bir paylaşım yapılmış. Ben de şu delik. <laughs> Yapılan paylaşım şu delik olabilir. Şuradan nasıl geçeceğim arkadaşlar?
Yani şöyle yan yan gidebilirsin. Yan yan daha rahat.
Yan yan. Yan yan gel.
Yan yan şöyle daha yan.
Evet.
Daha rahat. Aynen.
Şu an şey var arkadaşlar, burası
Rahat rahat rahat.
böyle dar. Gelebiliyor musun?
Jet Sosyete Ajda Hanım.
Arkadaşlar çok güzel. Eğiliyorsunuz böyle. Güzel. Oh, bayıldım. Ay. Arkadaşlar biz geldik şelaleye. Küçümsemek asla istemiyorum ama bu şelale değil, şel. Şel. Şela. Minik bir şelale.
Çok azıcık akıyor.
Akıyor. Acaba çok akıyordu da bizi yani şu an mı az akıyor? Her zaman mı böyleydi? Üzüldüm ya. Böyle daha gür böyle akmasını istemiştim. Arkadaşlar İyilik meleğime buradan çok teşekkür ediyorum. Ay çok güzel. Aa, çok iyi. Neredesin? <laughs> İyilik meleğime buradan teşekkür ediyorum.
Mı? Hey makarena makarena makarena. Şimdi sırada neresi?
Açtık.
Kollarımız var abi.
Şöyle geldi. Dın dın.
Dındırı dın, aynen. Ondan sonra kolumuzdan başımıza gidiyoruz. Düz bir şekilde. Sonra çapraz belimize gidiyoruz. Sonra belimizle düzeliyoruz. Hey makarena yapıyoruz.
Makarena.
Şimdi bunu bir de şöyle de kodlayabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi çekemedim ya size. Biz şu anda geldik. En son nerede kalmıştım? Ee, en son kanyonda yürüyüş yapıyordum. Sonrasında bizi yemek yemeye götürdüler. Ve e, birkaç müzeye gezdik. İşte şapka müzesi, bebek, bez bebek müzesi ve dantel müzesi. Dantel müzesinden çok etkilendiğimi söyleyebilirim. Yok şaka şaka gerçekten. O kadar dantelden anlamıyorum ki. Eminim çok güzeldir. Anneannem baksa, babaannem görse Yani çok beğenebiliriz ama ben beğenmedim. Neyse arkadaşlar, şimdi odamıza geldik. Ha, sonrasında geldik kamp alanımıza ve işte dans etkinlikleri falan oldu. Her gece birileri e, gösteri hazırlıyor arkadaşlar. Ve yarın gece kim hazırlayacak bilin bakalım. Bizim grup hazırlayacak. Ve bizim konumuz doksanlar. Çok güzel. Arkadaşlar en güzel bize denk geldi. Bakalım doksanlar kostümü falan giyeceğiz. Kostüm derken kendi evimizden, yani kendi odamız, kendi dolabımızdan bir şeyler giyeceğiz. Benim de yani en şık kombinim şöyle bir şey. O kadar spor şeyler getirmişim. Ne yapacağım bilmiyorum. Glitter falan süreceğiz böyle buralarımıza doksanlara uygun olsun diye. Ee, onu da bence çok beğenirsiniz. Onun da bir vlogunu çekmek istiyorum. Bakalım çekebilirsem tabii ki de. Çünkü depolama alanı sıkıntısı yaşadığım için.
Of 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 of.
Yarın doksanlar etkinliğimiz olduğu için bir kostüm yapacağız ve arkadaşım bana bir ceket ve bir bandana verecek.
Sen mi aldın o C'yi?
Bakalım diyeceğim. Ha bu arada e, kanal üyelikleri hakkında da bir konuşma yapmak istiyorum.
Şimdi çünkü hediye almayı unuttum şeyde bakarken.
Üye olanlara buradan çok teşekkür ediyorum. Siz de <laughs> bakmıyor musunuz? Ha ver. Tamam, şunu giydim mesela, tamam mı?
Hadi esir.
Sonra hop şeker, hadi <gasps> o da olur bak. Küresel dünya, küreseller.
yirmi beş ya
Çok şeker Amerikan havası. Sokak Asyası mafyası, fight is five.
Ay çok iyi böyle bak. Bir şey gibi, evet o çok iyi olacak.
Evet, çok iyi oldu.
O çok iyi oldu.
Aynen.
Ama bu ceket şey yapamadım. Bir altıma ne giysem ki?
Bunun da halka küpe çok güzel olur. Büyük bir halka küpem varsa.
Yok.
He, bende var.
Mesela böyle de
O da var bende.
Ben mesela sportif mi oldum böyle?
Ya böyle şey o zaman bilseydik bir sürü kıyafet getirirdik. Aa evet, ben demeyeceğim.
Evet ya, hiç arkadaşlar böyle şey olacağını bilseydik.
Benim günlük kombinlerim arkadaşlar.
Ben var ya, bende bir tulum vardı, doksanlar tulumu böyle. İspanyol paça.
Bende de vintage gömleğim vardı böyle çok güzel.
Bunu nerede giyiyoruz?
Bir insan benim de retro vardı halam.
Şu, bunu şu an. Arkadaşlar yani zar zor yer açtım bu videoyu çekebilmek için. O yüzden hemen hızlıca bir konuşayım. Üyelerime buradan çok teşekkür ediyorum. Siz de eğer katılmak istiyorsanız katıl butonuna basarak üye olabilirsiniz. Ve bu şekilde kanalım daha da fazla e, öne çıkar. O yüzden katılmanızı e, öneriyorum. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Diğer önceki kamp videolarımı da şuradan izleyebilirsiniz. Aa, bir de bugün çok bir şey çekemedim işte. Dediğim gibi işte telefonumun şarjı bitti. Amerikan gerçek ne?
Amerikan donanmasından bir Amerikalı amca bana istek atmıştı.
Bu ne ya? Kabul etseydin.
<laughs> Ay sapık benim ya.
Amerika ve donanma yani.